Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an köydeyim. Birazcık büyüdüm. Hatta durun.
Büyüdün mü?
Hatta durun, kamerayı ayarlayayım. Heh, oldu. Böyle daha iyi. Şimdi bugün sizlerle gülme videosu çekeceğiz. Yanımızda Bulut da var. Bulut selamı.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Bak şimdi böyle olacak.
Anne! <laughs> Bunu bilerek yaptım. Ben farkında değildim. <laughs> Bu kaç neyse. Arkadaşlar bu part 1. bölümde part 5'e kadar gideceğiz. Videonun gizli yerlerine gizli yazılar, harfler koyacağım. Siz onlara bakıp bilmeye çalışın. O zaman videoya başlıyoruz.
Ne anlatacağım?
Komik bir şey.
Evet arkadaşlar. Matematik kitabının neden sonu varmış? Çünkü çok sorunu varmış.
<laughs>
<laughs>
Evet, başka.
Başka mı? Başka. Bir tane daha bir tane adama
Çok uzun düşünme oldu, birazcık kes.
Evet arkadaşlar, ben neyin üstünde yatıyorum. Dur kalkacağım.
Şimdi bir fıkra söyle.
Fıkra mı?
Hı hı. Yani bir şakalı bir şey söyle, komik.
He. Spiderman havadan kalmış neden biliyor musun? Çünkü örümcek ağını banyoda yanlışlıkla kostümüyle yıkanmış, o yüzden.
Hiç de komik değildi Bulut'cum.
Hiç komik değil miydi?
Anne!
Bu komik oldu mu?
Arkadaşlar. Aa, çok düşünme var arkadaşlar.
Selamlar. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar dövüşmedi. Dövüşmedi. Size kesiyorum.
Evet arkadaşlar. Sence bu ne?
Hadi bize bir <laughs> Arkadaşlar şimdi bize komik bir şaka söyle.
Tamam. Yani şimdi ne var ya, yani bilirsiniz artık.
He.